Arkadaşlar merhabalar. Beşinci ünitemize giriş yapıyoruz. Beşinci ünitemizin adı İslam Medeniyetinin Doğuşu. İslamiyet'in doğduğu dönemde dünya ile başlayacağız konumuza. Evet, konu başlıklarımız öncelikle bu bölümde Hazreti Muhammed dönemi kronolojisine bakacağız. Daha sonrasında İslamiyet'in doğduğu dönemde Arap Yarımadası'nda ve çevresindeki durumu göreceğiz. Bedevilik yani göçebelik, Hadarilik, şehirlilik ve Hılfül Fudul'ü göreceğiz. Hazreti Muhammed dönemi kronoloji sıralamasına bakacak olursak öncelikle Hazreti Muhammed'in beş yüz yetmiş bir yılında Mekke şehrinde doğmasıyla başlayacağız. altı yüz on yılında Hazreti Muhammed'in peygamberliğe gelişi, altı yüz on beşte Müslümanların Habeşistan'a hicret etmesi yani göç etmesi, altı yüz yirmi ikide Müslümanların Medine'ye hicret etmesi, altı yüz yirmi ikide yine Medine Sözleşmesi, altı yüz yirmi dört yılında gerçekleşen Bedir Savaşı, hemen bir yıl sonrasında altı yüz yirmi beşte Uhud Savaşı ve iki yıl sonra altı yüz yirmi yedi yılında gerçekleşen Hendek Savaşları'nı göreceğiz. Hemen sağdaki haritamıza baktığımızda Arap Yarımadası'nın durumunu görmekteyiz. E, savaşların gerçekleştiği bölgeleri de görelim arkadaşlar. Evet. Hayber, burada Hayber Savaşı olacak. Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Bedir Savaşı, e, Mekke, e, Medine, Medine de burada. E, Huneyn Savaşı ve sonra barış olacak, Taif Seferi olacak. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Evet, devamında zaten Hudeybiye Barışı, Hayber'in fethi, Mute Seferi, Mekke'nin fethi, Huneyn Seferi, Taif Seferi, Tebük Seferi ve Veda Haccı Hazreti Muhammed'in vefatıyla altı yüz otuz iki yılında e, bu döneme kadar bitireceğiz. Evet, öncelikle İslamiyet'in doğduğu dönemde Arap Yarımadası ne durumda, bunları bir inceleyelim. Ee, öncelikle Hazreti Muhammed beş yüz yetmiş bir yılında Arap Yarımadası'nın önemli merkezlerinden biri olan Mekke şehrinde dünyaya geliyor. Ee, o dönemdeki Arap Yarımadası biliyoruz ki Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birbirine yakın bulunduğu bir noktada yer alıyor Arap Yarımadası. Hemen arkadaşlar yukarıda zaten görüyoruz. Ee, İslam'ın doğduğu sıra Arap Yarımadası ve çevresindeki e, uygarlıkları görmekteyiz. Arabistan toprakları genellikle çöllerle kaplıdır ve ekonomik getirisi fazla olmadığı için e, çok fazla civar devletlerin ve dünyadaki diğer devletlerin ilgisini çekmemiş. Bu sebeple de herhangi bir istila, istilaya maruz kalmamıştır. Ve bu dönemde Arabistan ve çevresindeki Dönemin iki büyük gücü olan Doğu Roma ve Sasani İmparatorlukları var. Hemen bakalım. Burada Sasanileri görmekteyiz. Ve burada da Bizans İmparatorluğu'nu görmekteyiz. Hemen Arap Yarımadası'nın e, ne tarafında, hemen batı kısmında da Mısır uygarlığını görmekteyiz zaten. Ancak dediğimiz gibi çöllerle kaplı bir e, şeye sahip olduğu için, yer şekillerine sahip olduğu için e, kimsenin istila etmesini istediği bir e, coğrafyaya sahip olmadığından böyle bir durum yaşamamışlar. E, çevresinde iki büyük güç Doğu Roma ve Sasaniler. Bunların dışında Afrika'da Kızıldeniz'in kıyılarında ise Habeş Krallığı kurulmuş. E, Türklerin yoğun olarak yaşadıkları bölge zaten ana yurtları Orta Asya bölgesinde de e, o dönemde Köktürkler e, hakim, Köktürk Devleti var. Ve bu dönemde Türkler ve Araplar ticari amaçla yaptıkları seyahatler dolayısıyla birbirleriyle denk geliyorlar ve karşılaşıyorlar. Zaten e, bir önceki ünitemizde işlediğimizde diğer Türk boylarının Araplarla denk geldiği, Talas Savaşı'nda Araplarla tanıştığı, e, İslamiyet'le tanıştıklarını ve diğer Türk boylarında dönem dönem Araplarla karşılaştıklarını e, söylemiştik. Zaten görmüştük arkadaşlar. Evet, Arap Yarımadası ve çevresi ne durumda? Onlara daha yakın bir şekilde gözlemleyelim. Öncelikle zaten söyledik. E, Arap Yarımadası şu bölgede. E, hemen yukarısında Sasani İmparatorluğu, hemen üstte Doğu Roma İmparatorluğu, şu kısımda da Mısır yer alıyor. Hemen aşağıda Habeş Krallığı, Kızıldeniz'in diğer tarafında. Bunların arasında kalmış durumda. Arap toplumuna bakalım. Araplar toplum olarak nasıl bir toplum, nasıl bir sosyal hayat var Araplarda? Arap toplumu çöllerde göçebe bir hayat süren bu bedeviler ve köyler ve şehirlerde yerleşik olarak yaşayan Haderi denilen insanlardan oluşmakta. Ee, İslamiyet öncesindeki Arabistan'da e, insanlar hürler, köleler ve mevaliler olmak üzere üç sınıfta toplanıyor. Ee, tabii ki köleler her dönemin e, her dönemde baktığımızda herhangi bir hakka sahip olmayan sınıfta her zaman yer almışlar. Bir de cariyeler denilen kadın köleler var. E, bunlar alınıp satılabiliyor. Biliyorsunuz ki dünyanın birçok yerinde bahsetmiştim hep sizlere. Köle pazarları kurulabiliyor ve bu köle pazarlarında insanlar alınıp satılabiliyor. Yani bu köleler alınıp satılabiliyor. E, bir köleyi alan kişi diyelim vefat etti. Vefat ettikten sonra miras olarak bırakabiliyor çocuğuna ya da e, ailesinin herhangi birine. Aynı zamanda bu köleler günlük işlerde, mesela ev işlerinde çalıştırılabiliyor.
Bir köle azat edilirse mevali denilen sınıfa geçiyor. Ee, sanki bir e, lütufmuş gibi bir üst sınıfa geçmiş oluyor ama azat edilmiş oluyor en azından. Sınıf atlamış oluyor. Bir erkek çok sayıda kadınla evlenebiliyor. Çok eşlilik var Araplarda ve eşlerini kolayca boşayabiliyorlar. İnsani hakların çoğundan e, mahrum kalıyorlar kadınlar e, ve eşlerinin mirasından da pay alma gibi bir durumları yok. E, Araplarda haram aylar olarak kabul edilen Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında savaş yapılmıyor. Eğer bu aylarda hani savaş yapılırsa bu savaşlara da Ficar Savaşları adı veriliyor. Ee, bu dönemde, yani İslamiyet'in gelmediği dönemde Arap Arabistan'da hangi devletler yaşadığına bakacak olursak bunlar Nebatiler güçlü bir devlette, Tedmurlar, Gassaniler, Mainler, Hire ve Sebe gibi devletler e, yaşamışlar. E, peki e, sonrasına baktığımızda siyasi anlamda Arap e, Yarımadası'nda genel bir bütünlük var mı diye baktığımızda hayır, yok. E, bu devletler kendi aralarında bir e, genel bir hakimiyet sağlayamamışlar. Bu yüzden bölgede siyasi bir birlik oluşmamış. O yüzden bu e, devletler daha ziyade toplum kabileler şeklinde yaşamışlar. Kabileler oluşturmuşlar. Bu kabilelerin başında da arkadaşlar şeyh veya seyit denilen e, kişiler kabile büyüğü olarak bulunmuş. Kabileler arasında da kan davalarına dayanan savaşlar genellikle oluyormuş. Görüyoruz ki bu tarz kan davaları dediğimiz olaylar Araplardan kalma bir gelenek. Ee, Arabistan'ın genelinde inanış olarak İslamiyet'ten önce hangi inanç hakim? Putperestlik hakim. Biz bunu görüyoruz. Bunun yanında da hangi dinler var? Tabii ki İslamiyet'ten önce gelmiş olan hak din neydi? Hristiyanlıktı. Bu sebeple Hristiyanlık dininin olduğunu görüyoruz. Ee, bunun dışında Musevilik ilk hak din Musevilik'te. Sonra ne vardı? Yahudilik. Daha sonrasında da Hristiyanlık vardı. Ee, dediğimiz gibi İslamiyet'ten önceki hak dini Hristiyanlık olduğu için büyük bir çoğunluk Hristiyanlıktı. Ama o dönemde putperestlik, puta tapma ve Musevilik yani e, bu dinlerde mevcuttu. E, bir de Hanefilik vardı. Hanefilik de tek tanrıya inanılan bir din. E, bu da Hazreti İbrahim'in dini. E, bu dinler mevcuttu. Yani o dönemde Arabistan'da baktığımızda e, tek tanrılık e, din olarak Hanefilik, Haniflik vardı. İslamiyet öncesi dönemde de e, cahiliye dönemi diyorlar biliyorsunuz bu döneme. E, bunun sebebi nedir peki? İnsanların okuma yazma bilmemesi değil tabii ki. Yani cahil insan sıfatını okuma yazma bilmeyenlere vermek amacıyla kullanmamışlar. Araplar bu dönemde medeniyet açısından, uygarlık açısından diğer devletlere göre geri kalmışlar. Ya kendilerini geliştirmemişler. Bilgisizlik, gaflet içerisinde yaşamışlar. Mesela putlara tapma durumu var e, burada.
e, puta tapma, ondan sonra kadınlara hiçbir hak verilmemesi, kadınların aşağılanması, kötü bir tutum sergilenmesi gibi dönemler var. Sonra kadınlardan dediğimiz kız çocukları mesela. Kız çocuklarının e, kabullenilmemesi, diri diri toprağa gömülmesi gibi durumlar e, mevcut. O yüzden bu döneme cahiliye dönemi olarak adlandırılmış. Ki sizler din dersinde de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Toplumlara genelde baktığımızda e, gerçekten ihtiyacı olan toplumlara din gönderildiğini görmekteyiz. Biz bir peygamber gönderildiğini görmekteyiz. Arap toplumu da İslamiyet'ten önce gerçekten e, çok kötü bir toplumdu. E, ki hala ben öyle olduğunu düşünüyorum. Arapların yaşayışlarını hala güzel ve iyi bulmuyorum. E, o dönemde zaten e, iyi bir toplum olmadığı için, sapmış bir toplum olduğu için zaten e, din ve peygamber gönderilmiş. E, o yüzden de bunun bu şekilde olduğunu düşünüyorum ben. Ekonomi kısmına gelelim. Burada ekonomi nasıl? Ee, ekonomi tarım, hayvancılık ve ticaret üzerinde kurulu. Ee, zaten daha ziyade bir Arabistan'da çöl ikliminin olduğundan bahsetmiştik. Ticaret çok daha fazla hakim. Ee, başta Mekke olmak üzere bu bölgede en belirgin geçim kaynağı dediğimiz gibi ticaret ve e, İslamiyet öncesinde Mekke'de bir dini merkez olduğu için e, Araplar buraya gelenlerle daha yoğun bir ticari ilişki kurmuşlar. E, panayırlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Önceki ünitemizde görmüştük. E, bugünkü fuarlara benzediğinden de bahsetmiştik. E, Arabistan'ın ticari hayatında bu panayırların önemli bir yeri var. Çünkü ekonomik hayat burada devam ettiği gibi sosyal hayat da burada e, aslında yaşanıyor. O yüzden kabileler arasında o, o dönemki topluluklara kabile dediğimizden de bahsettik. Bunları kabile olarak adlandıracağız. Kabileler arasındaki birçok problem burada çözüme kavuşturuluyor. E, panayırlarda hem edebi sohbetler de yapılıyor. Bir yandan e, şiirlerin e, gelişmesi de söz konusu. E, bu açıdan e, bu avantaj sağlamış e, Araplar arasında şiirin gelişmesi açısından. Şairler en güzel şiirlerini burada okur ve burada Kabe'nin duvarlarına beğenilen şiirler asılırdı. Bu da sanatsal anlamda bir gelişim olduğunun göstergesi bize. E, bir de Hılful Fudul diye bir cemiyet var. E, Peygamber Efendimizin e, cahiliye döneminde onaylayıp katıldığı tek cemiyet bu cemiyettir. Hılful Fudul Cemiyeti. Belki din dersinde de denk gelmişsinizdir. Çünkü bu cemiyet e, bir adalet cemiyeti. E, zulüm gören ve haksızlığa uğrayanlara, uğrayabilecek olanlara mani olabilmek, engel olabilmek için kurulmuş bir cemiyet. E, Erdemliler Cemiyeti, Erdemliler İttifakı adıyla da anılır. E, Peygamber Efendimizin tek e, katıldığı cemiyet bu cemiyette.
Evet, ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. İslamiyet'in yayılışına bakalım. Ee, İslamiyet'e e, yayılması nasıl başlıyor arkadaşlar? Öncelikle Hazreti Muhammed'e altı yüz on yılında ilk vahiy gönderiliyor. İlk vahiy nerede geliyor? Hazreti Muhammed e, düşünmek için çekildiği Hira mağarasında e, ilk emir orada geliyor. İlk vahiy orada, orada geliyor. E, ve burada peygamberlik görevi başlıyor. E, Mekke'de yaşayan müşriklerin çoğu daha önceden e, Hazreti Muhammed'e Muhammed'in Emin lakabını takıyorlar, adını veriyorlar. Bu da demek e, güvenilir anlamına geliyor. Emin güvenilir demek zaten. E, Hazreti Muhammed'in çağrısına e, olumlu bir karşılık vermiyorlar maalesef Mekkeli müşrikler. Bunun sebebi de Hazreti Muhammed'in e, tebliğ ettiği bu dinin e, müşriklerin mevcut durumlarını, yani hayat tarzlarında, yaşamlarında, inanışlarında köklü bir değişikliğe sebep olması. Bir bakıma da kolay bir şey değil. E, bir dine inanıyorsunuz, Hristiyanlığa inanıyorsunuz orada veya putperestliğe inanıyorsunuz. Hadi Hristiyanlığa veya Musevi inanları bir nebze belki anlayabiliriz. Özellikle Hristiyanları anlayabiliriz. Neden? Çünkü en son gönderilen Hristiyanlık. Ancak e, yeni bir din gelmiş. Sonuçta Hristiyanlığı indiren de Rabbimiz Allah. E, bu dini indiren de Rabbimiz yine. Ancak yine insanlar durumlarının değişmesini istemediklerinden bu köklü değişikliğe karşı çıkıyorlar. Ve İslam'ın ilk dönemlerinde buna kayıtsız kalıyorlar ve bu durumla alay etmeye başlıyorlar. Bu gibi tepkiler ilerleyen zamanlarda daha da e, şiddetini arttırarak, daha da e, sıkıntı çıkararak Müslümanlığa geçmiş, İslamiyet'i kabul etmiş halka karşı şiddete ve işkencelere maruz kalmalarına sebep olacak kadar e, aşırı tepkilere dönüşmeye başlıyor. Ve e, bazı Müslümanlar da Peygamberimizin e, izin vermesiyle göç etmeye başlıyorlar. E, Hazreti Muhammed ise Mekke'de kalarak e, İslamiyet'i yayma çalışmalarına devam etmek durumunda kalıyor. Çünkü e, Allah tarafından Peygamber Efendimiz'e verilen görev zaten İslamiyet'i yayması. Evet, Akabe biatları var. Akabe biatlarına baktığımızda e, altı yüz yirmi yılında Medine'den cahiliye devri adetlerine göre hac vazifesini yapmak ve çevredeki panayırlara katılmak için Mekke'ye gelen bazı kişilere Akabe denilen mevkide görüşülmüş ve bunlar İslam'a davet edilmiş. E, biat ne demek? Söz demek. E, bu kişiler de İslamiyet'i kabul etmişler ve Hazreti Muhammed'i e, yani Pe- Hazreti Peygamber Efendimiz'i koruyacaklarına dair e, söz vermişler, biat etmişler. Daha sonra Medine'ye dönen bu kişiler burada İslam'ın yayılmasında aktif rol oynamışlar ve yeni Müslüman olanlarla birlikte altı yüz yirmi bir ve altı yüz yirmi iki yıllarında aynı yerde iki kez daha, yani Akabe denilen bölgede iki defa daha Hazreti Muhammed'le görüşmeler sağlamışlar. Ee, bu sebeple İslam tarihinde bu görüşmelere ne denmiş? Akabe biatları adı verilmiş arkadaşlar.
Sonrasında altı yüz yirmi iki yılında Hazreti Muhammed yanına da Hazreti Ebubekir alıp Medine'ye hicret ediyor. Yani göçü gerçekleştiriyor. İlk toplumsal sözleşme, buna bakalım. Hazreti Muhammed'in göç ettiği bu dönemde Arabistan genelinde e, olduğu gibi yine Medine'de de karışıklıklar söz konusu. Evs ve Hazreç isimli müşrik Arap kabileleri e, gerek kendi aralarında gerekse o bölgede yaşayan Yahudilerle e, çekişmeler sonucunda e, o bölgedeki yaşamı daha da zorlaştırır hale getiriyorlar. E, Hazreti Muhammed öncelikle Müslümanlar arasında e, muhacir ve ensarlar arasında kardeşlik ilan ediyor. Yani e, muhacirler, göçmenler ve ensarlar. Ensar dediğimiz Medineliler, muhacirler ise göçüp Medine'ye gelenler arasında kardeşlik yapıyor. Ve Peygamber Efendimiz e, Medine'deki topluluklarla İslam Devleti'nin ilk yazılı anlaşması olan Medine Sözleşmesi'ni bu şekilde imzalıyor. Sözleşmede genel olarak e, genel olan durum kuralların titizlikle uygulanması temel alınıyor burada. Ve Medine Sözleşmesi içerik bakımından da anayasal özellikler taşımakta. Bu yüzden ilk toplumsal sözleşme olarak geçmektedir. E, bu sözleşmeyle Müslümanlar ve gayrimüslimlerin de Medine'ye bir saldırı olduğunda birlikte hareket etmesi karara bağlanmış olacak. Bedir Savaşı. E, Bedir Savaşı'na bakacak olursak Mekkeliler e, Medine'ye hicret eden Müslümanların mallarının da olduğu bir kervanı Şam'a göndermeye karar veriyorlar. E, bu ticaretin elde edecekleri gelirle, gelirle ise e, Müslümanlarla savaşmayı e, amaçlıyorlar. Böyle bir e, düşünce içerisine giriyorlar. Ancak Müslümanlar bunu öğreniyor ve Şam'daki Şam'a giden bu kervanın yolunu kesip onlara gözdağı vermek amacıyla sefer düzenlemeye karar veriyorlar. E, Bedir kuyularının önünde savaş yapılıyor iki taraf arasında ve savaşı Müslümanlar kazanıyor altı yüz yirmi dört yılında ve Bedir kuyuları önünde yapıldığı için bu savaşın adı Bedir Savaşı olarak adlandırılıyor. Ve bu savaşta ele, elde edilen ganimetler savaşa katılanlar arasında paylaştırılıyor. Ee, esirlerin ve fakir olup ödeme yapamayacak olanların okuma yazma bilenler on Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakılıyor. Bu da önemli arkadaşlar, çünkü o dönemde eğitime ne kadar önem verildiğini gösteriyor bize. Okuma yazma bilmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Esirlerden böyle bir e, karşılık bekleniyor. Yani okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakılıyor. Güzel bir anlaşma. İki tarafın da faydasına gelen bir anlaşma.
Evet, Uhud Savaşı. Uhud Savaşı da altı yüz yirmi beş yılında gerçekleşiyor. Burada e, Bedir Savaşı'nda biliyoruz ki Müslümanlar kazanmıştı. Bu sefer Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'nın intikamını almak istiyorlar. E, hemen arkadaşlar sağ üst köşede görüyoruz Uhud Dağı. Zaten savaş adını buradan alıyor, bu civarda gerçekleştiği için. Burada Müslüman askerler var. Burada da Mek- e, Mekkeli askerler var. Mekkeli müşrikler var. E, bunlar Uhud Dağı etrafında dolanarak buradan Müslümanları e, üzerine e, gitmeyi amaçlıyorlar. E, nasıl oluyor savaş, ona bakalım. E, şimdi Mısır, şey Suriye ve Mısır ticaret yolu e, Müslümanların denetimine eline geçiyor. E, Mekkeliler de bu sebeple bunların üzerine gidiyorlar. Bu şekilde harekete geçiyorlar. Zaten Bedir Savaşı'nın intikamını da almak istiyorlardı. Bu sebeple Peygamber Efendimiz ordunun güvenliğini sağlamak için Aynayn tepesine yerleştirdiği okçular var. Bunlara yerlerini e, terk etmemesini söylüyor. Ancak buradaki okçuların yerlerini terk etmesiyle Müslümanlar yeniliyorlar. Ve Peygamber Efendimiz bu savaşta yaralanıyor ve e, amcası Hazreti Hamza maalesef şehit düşüyor, şehit oluyor. Savaş sonunda ise Mekkeli müşrikler e, tam bir galibiyet kazanamıyorlar yine de ve geri dönmek durumunda kalıyorlar. Ancak yine Müslümanlar bozguna uğramış oluyor. Evet arkadaşlar, konumuzu burada sonlandırıyoruz. Diğer dersimizde tekrardan görüşmek üzere.